Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan 2024 yılının ilk enflasyon raporunu sundu. Peki raporda neler var, neler değişti, geleceğe dair neler söyledi? Hepsine bakacağız. Tabii sadece Fatih Karahan'ın açıklamaları değil, dışarıdan gelen açıklamalar da var. Konuşulacak yine çok şey var. Ekonomi maalesef Türkiye'de gerçekten gündemde, konu da bitmiyor. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Fatih Karahan açıklamaları yaptı. Neler söyledi? İşte enflasyonla ilgili açıklama yaptı. Önce Mayıs'ta bir %73'e çıkacak. Ondan sonra da yıl sonunda tahmini değiştirmedi. Yine %36'da ısrarlılar, %36'da devam edecek dedi. Ek faiz artışı gibi bir değerlendirmesi de yok galiba. Bir faiz artışı da beklenmiyor bundan sonra. Genel olarak baktığımızda nasıl buldunuz Fatih Karahan'ın hem performansını hem açıklamaları tutarlı mı? Ne dersiniz?
Şimdi bir kere Fatih Bey genç, çok genç, tecrübesiz diyeyim. Bilgili mi bilgili, ama yanındakiler özellikle Cevdet Akçay ne dediğini ne yaptığını çok iyi biliyor. Tabii Fatih Bey'in bir de politik nosyonu var. Politikacılarla sürekli karşı karşıya gelmek durumunda o ciddi sıkıntı. Bu da konuşmalara yansıyor zaten yani. Üstü örtülü olarak Fatih Bey'in konuşmalarına yansıyor. Cevdet Akçay net. Cevdet Akçay'ın dediğini ben size söyleyeyim çok net. Diyor ki yıl sonu 36 hedefi neden değişmedi sorusunu ben kendi kendime sorayım diyor. Herkese. Çok doğru bir soru. Değişmemin sebebi ulaşılabilir olması çok zor diyor. Zor bir hedef. Ama kolay bir hedef koymak ve kolay hedefe ulaşmak daha kolay. Ama ben diyorum zor hedefi seçtim. Yani o da farkında ki 36'ya ulaşmak çok zor.
Evet.
Ama ben diyor oraya yakınsayacağım ve gerçekçi. 73 dediler. O 73 rakamı çok yukarıya çıkar. Onu söyleyeyim. Burada değinmedikleri bir tane nokta var. En çok eleştirdiğimiz nokta. Hala TÜİK'in kimsenin inanmadığı enflasyon rakamının peşinden gidiyorlar. İşte bu hedefe ulaşmaları çok zora sokacak.
Evet.
Çünkü hala TÜİK'in peşindeler. Söyledikleri rakam Mayıs'ta 73, ben 80'e yakın sanacağını doğru gidecek olmayacak. Oradan da 36 inmesi mümkün değil. Yine 40'ların üzerinde olacak. Politika faizi yetersiz kalacak. Ama şu kesin ki ilk fırsatta Yani ilk 6 ayda olmaz ama daha sonraki ilk fırsatta eğer enflasyona hafif bir düzelme görürlerse faiz indirecekler. Bunu görüyorum.
Hı hı.
Bundan sonra diyorlar ki faizin biz tavan noktasına geldi.
Evet.
45'in üstteki faizi unutun. Evet. Ama diyor enflasyonda beklentilerimizin ötesinde bir kötüleşme olur ise aylıkları takip edeceğiz diyor. Orada çekirdek enflasyonu takip edecekler gördüğüm kadarıyla. Aylıkları takip edeceğiz. Ama diyor bu aylık enflasyon bir bozulma olursa biz diyor bunu parasal sıkılaştırmayla çözeceğiz diyor.
Evet.
Faizle değil. Neden bu?
Hı hı.
Baktığınız zaman faizde Amerika hariç diğer ülkelerde faiz artışları resesyon getirdi. Almanya %3 daraldı aylık bazda. %3 ne demek? Çok büyük bir rakam Almanya için. %3. Şu an resesyonun göbeğinde Almanya. Hani biz söyledik herkes eleştirdi falan ama şimdi herkes görsün. Aylardır Almanya ekonomisi çok ciddi daralıyor. Ve önümüzdeki günlerde daralması devam edecek faiz politikasından dolayı.
Evet.
Yapmalı mı? Yapmalıydı. Bizim de yapmamız lazım. Yaptık mı? Yapmadık. Niye yapmadık? Açık, nettir yani söyleyeyim. Amerika'da enflasyon 3.4 yıllık, faiz 5.5. Bizde faiz 45, enflasyon 64.86. Hadi bakalım şimdi. Hangisi sıkılaşma?
Evet.
Dolayısıyla maalesef en çok yanılgı getirecek nokta, Cevdet Akçay'ı hariç diyorum, diğerlerinin yanına getirecek nokta TÜİK enflasyonu baz almaları. Cevdet Akçay'ın ben ikinci bir enflasyon kıstası olduğu kanısındayım. Çok net söyleyeyim. Konuşmalarından onu anlıyorum.
Evet. Ama maalesef
36 hedefi çok iddialı diyor.
evet, Cevdet Akçay da karar mekanizmasında olmadığı için dolayısıyla ne söylediğinin de aslında çok da bir önemi yok gibi ama
Ya önemi var aslında. Önemi var ama TÜİK'e etki edemiyorlar görünen o önemi var Cevdet Bey'in konuşmalarının. Doğruyu söylüyor. Sonuçta herkes Cevdet Bey'in dediğine gelir ama bence politikanın oyuncağı olmamaları iyi. Burada bir şey daha var. İlk defa giren bir söz var enflasyon raporuna. Kamu kesiminin davranışları, harcamaları. Şimdi bu söz ilk defa girdi. Onu dedi yakından takip edeceğiz dedi. Şimdi bu da çok önemli. Daha önceden kamu kesiminin savurganlığı hiç konuşulmuyordu. Diğer enflasyon rakamlarına yansımıyordu, raporlarına yansımıyordu. Şimdi enflasyon raporuna da ilk defa yansımış.
evet.
Bu enteresan.
Peki, faiz indiriminden de bahsettiniz. Emre Alkin de şöyle yazmıştı bugün. Merkez Bankası fırsatını bulduğu anda faizleri düşürecek, haberiniz olsun diyor. Yabancı kurumların, aslında biz dün de konuştuk bunu. Yabancı kurumların raporları yapma sakın paniğiyle yazılıyor diyor. Yani aslında Merkez Bankası'na bir uyarı verilen bu raporlar demek istiyor Emre Alkin.
Doğru. Aslında Emre'nin Ben de çok takdir ettiğim Türkiye'nin yetiştiği iyi ekonomistlerden biridir Emre. Gerçekten takdir ettiğim iyi ekonomistlerden biridir. Yazdığı son derece doğru. Avrupa ve diğer yabancı bankalar aman diyorlar dokunma. Tamam. Dokunursan yanarsın. Şu an Türkiye'nin ve bir başka ülkenin faiz indirimini konuşması yanlış. Amerika'da dahil buna. Yanlış. Daha istediğiniz koridora gelmedi. Amerika'daki enflasyon hala 3.4'te 6-7 aydır duruyor. İnmiyor. Bak her şeyi yapmalarına rağmen inmiyor. Çok yüksek reel faiz vermelerine rağmen inmiyor.
Evet.
Türkiye'de reel faizde biz hala 20 puan civarında negatifteyiz. 19 puan civarında negatifteyiz ama biz şu an faiz indirimine son verdik dediğin an iş aşağı doğru faiz yükseltmesine son verdik, indirime geçebiliriz'i getiriyor. Bu yanlış.
Evet.
Türkiye'nin bunu konuşması çok yanlış. Daha çok zamana ihtiyaç var. Çünkü Amerika'da veya Avrupa'daki gibi sıkılaşmayı daha biz yapmadık.
Evet.
Oralara daha gelmedik. Oralara gelmemiz lazım. Daha oralarda yokuz. Şimdi bütçe rakamları falan çıkacak yarın öbür gün. Onlar da zaten bunun neden olması gerektiğini daha iyi göreceğiz. Türkiye'de yanlışın en büyük sebebi hala enflasyonun sebebinin tüketicide aranıyor olması.
Evet.
Burada Sayın Merkez Bankası Başkanı Fatih Bey'in bir cümlesi var. Kredi kartlarında yeni düzenlemeler getirebiliriz. Yanlış bu cümle, yanlış bir cümle. Bakın çok net yanlış bir cümle. Çünkü kredi kartlarını sokaktaki sade vatandaş, dar gelirli vatandaş kullanıyor. Gırtlağına kadar doldurmuş durumda. Sen ona bir düzenleme getirirsen kredi kartları patlar. Patlarsa herkes kalkar.
Evet.
Finansal sistem altına kalır. Çok açık.
Evet.
Ödeyemez çünkü vatandaş bunu. Sıkılaştırma getireceksin ki orada kabahatliyorsun. Oysa şunu demiyorsunuz, kasıtlı olarak görüyorum. Dilin ucuna kadar geliyor, oradan çeviriyor. Bir cümleyle geçti. Kamu kesimindeki savurganlığı durduracağız demiyor kimse. Sen bunu demediğin sürece gerçeği gizlemiş olursun. Enflasyonun düşmez. Açık.
Evet. Peki faiz dediniz, aslında Türkiye'nin ne kadar dolar ödediği faize orası da var ama neyse, o zaman Goldman Sachs böyle akla ziyan bir dolar TL tahmini yapmış. Oraya geçeceğim ama o zaman şu faizleri de bir konuşalım. Kısaca değinelim, belki sonra detaylandırırız. Türkiye 2003-2023 arasında faize 563 milyar dolar ödemiş. 2023'te de 28.4 milyar dolara ulaşan faiz ödemesi 2011 yılından bu yana en yüksek değerine çıkmış. Yani 2023'te 28.4 milyar dolar sadece faiz ödemesinden bahsediyorum. Ana paradan bahsediyorum.
2023'te 28.4 milyar dolar değil mi?
Evet, evet.
Şimdi 28,4 milyar dolar neler yapılır? <laughs> Çok şey yapılır. Geçmişte yatırımları yanlış yaptığınız zaman her şey yanlış gidiyor. Tamam mı? Yatırımları yanlış yaptığınız için bunun bedelini ödemeniz lazım. 28,4 milyar dolar Türkiye için çok büyük bir para. Çok büyük para ödediğini faiz. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük para. İç borç, dış borç meselesi 28 ve bunu 3 ile çarp yaklaşık 720 milyar TL yapar.
Evet.
Tamam mı? 700 milyar TL.
5 milyar 10 milyar dolar bulabilmek için oradan oraya uçakla dolaşılırken gerçekten faize ödenen para çok büyük bir para.
İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Savurganlığı engellemeniz lazım bunları ödeyebilmeniz için. İki, daha da ileri gideyim. Dolarla yaptığınız bütün ihaleleri gözden geçirmeniz lazım. Yenisini de yapmamanız lazım. Tamam mı?
Evet.
Yenisini yapma. Ama bunu bilinçli olarak birileri yaptırıyor. Hala dolarla ihale yapmaya çalışıyorlar. Amerikan enflasyonunun üzerine ekliyorlar. Ve hala yanlış yapılıyor. İşte Merkez Bankası'nın asıl bunlara girmesi gerekiyor. Asıl bakın ben gereğini yapıyorum Merkez Bankası olarak enflasyonu için ama siz kamu maliyesi olarak, hazine olarak, Maliye Bakanı olarak gereğini yapmıyorsunuz demesi lazım. Dilin ucuna geliyor Merkez Bankası Başkanı Fatih Bey'in oradan geri dönüyor. Oysa maliye politikalarını, para politikalarını desteklemesi lazım ki enflasyonda başarıya ulaşabilirsiniz. Maliye politikası desteklemiyor ki. Nasıl ulaşacak? Ulaşamaz. Yine bu işin altında vatandaş kalacak. Enflasyonun ben yine söylüyorum 50'nin altında olacak kanısında değilim yıl sonunda.
Evet.
50-55 arasında. En iyi ihtimalle o da. Tamam, en iyi ihtimalle 50-55 olacak kanısındayım. Öyle kur falan işte. Hadi kuru konuşalım. Kolumuz saksın. Yani o rakamların tutması ne demiş? 3 ay sonra TL 32, 1 dolar 32 TL olacak. Mümkün değil. Yani zaten şu an
6 ay sonra 34, 12 ay sonra 37, 2027'ye kadar gitmiş.
ya şimdi
Bayram Bey 2027'de 48 lira olması bekleniyor diyor.
ya bunun mantığı yok.
Gerçekten haklı ziyan.
Şunun mantığı yok. Şimdi kimse kusura bakmasın. Bu tamamen sallama yapılmış bir şey. Sallamış. Ya bugün zaten 30'a 73 kuruşu, 76 kuruşu sabah. 30'a 76 kuruşu sabah. Saatlerce de böyle kaldı.
Evet.
Sonra merkezin müdahalesi geldi, biraz toparlandı. İyi de o müdahaleler milyarlarca dolar yakıyor. Merkez Bankası Başkanı da bugün söyledi. Yılbaşından sonra bütün şeyler düşmüş. Döviz varlıkları düşmüş Merkez Bankası. Çok ciddi anlamda düşüşler var. Çok ciddi anlamda düşüşler var. Peki kim aldı bunları? Ha, en sonunda itiraf etti ki kur korumalı mevduattan gelen para oraya gidiyor. Kurumsal insanlar oraya gidiyor. İnsanlar kendini korumaya çalışıyor. Çünkü mevcut maliye politikalarıyla Türkiye'deki enflasyonun düşmeyeceğini insanlar biliyor. O zaman diyor kendimi koruyayım.
Evet.
O zaman oraya gidiyor. Şimdi 6 ay sonra 34 lira. Mümkün değil. 34 lira görmüş. 1 dolar 34 lira olacak. Bu tahminler mümkün değil ki. Yıl sonra 37 lira demiş. Mümkün değil. Yani Türkiye'de o zaman hiç enflasyon olmayacak abi.
Evet. Yani 2024'ün sonunda beklenilen 50 lira zaten en kötü ihtimalle onlar 2027'yi 48 liradan kapatmayı düşünüyor. Yani Goldman Sachs gerçekten akla ziyan açıklamalar. Bu aynı Mayıs'ta bizim enflasyonun %73 olup yıl sonunda 36'ya düşmesi gibi yani tutarsız bir açıklama. Peki.
Yani bana onun mantığını görüyorum. Bir yıl sonra enflasyon 36 olması, yani 73, hadi onların rakamı gelsem 173'ten 136 inmesi yani mantıklı değil.
Evet.
Mantıklı bir şey. Para politikası tutması mümkün değil. Ama bana akılcı gelmiyor. Kusura bakma. Hedef başka bir şey. Bunu hedefliyoruz ama hedefe yakın bir yere gidebilirim. Bu başka bir şey. Ama tahminim 36, tahmin hedef farklı bir şey.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani o tutması o rakamların bence mümkünü yok. Mümkünatı yok. Yani yine söylüyorum. Çok batış olacaktır. Nisan, Mayıs aylarında. İşte o batışları şimdiden gördükleri için kendileri de faiz artırımı yapmak istemiyorlar.
Hı hı.
Hatta çok bir şey olursa Temmuz'da, Ağustos'ta faiz indirir de getiriyorlar sözü, oraya getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Direktmen söyleyemiyorlar. Orada Emre'nin söylediklerine, Profesör Emre Erken'in söylediklerine katılıyorum. Faizi yılın ikinci yarısında çok ciddi batışlar olursa ki olacak. O zaman faizi indirebilir de doğru yakınsamaya çalışıyor ama bu da Türkiye'deki enflasyonla ilgili tüm beklentileri alt üst eder. O zaman işte faizlerde enflasyonla 70'lere doğru, özellikle enflasyon 70'lere doğru gider. Üzgünüm ama maalesef görünen bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de izleyicilerimize.
Evet.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.